Herkese merhaba. Ee, geçen dersimizde başta, ortada ve sonda olan harflerin yazılışına bakmıştık ve anlamlarına bakmıştık. Şimdi e, şuradaki kelimeleri de yazacağız. Anlamlarına da bakacağız. Ee, belki bir özet yaparım. Ondan sonra gramere geçeceğiz. Başlayalım. Ee, ilk önce E'udü Besmele yazmayı öğrenelim. Şuraya yazıyorum. E, Hemze, E, U, Du. Burada elif lam takısı var. Billahi mineş mineşşey ta sonuna nun erracim. Evet, bu şekilde yazılıyor. Şöyle düz bir çizgi çizeceğim. İki nokta yerine geçen bir çizgi. Üç nokta yerine geçen bir üçgen. Bu şekilde yazılıyor. E, tabii siz sadece izlemekle kalmayın. Evde e, bunu yazmaya çalışın. Yazabilene kadar uğraşın. Yazana kadar uğraşın. Anlamına gelirsek, e'udu ben sığınırım, ben sığınıyorum gibi anlamlara geliyor. E, billahi Allah'a. E, ba harfi ceri var burada. Ba harfi ceri. Bu e, ile anlamı katar ve e, buradaki anlamıyla e a anlamı da katar. Bir ile anlamı katar, iki e a anlamı katar. E, bazen e, fi yerine de geçebiliyor. Fi, fi, d, da anlamı katıyor.
Ama e, birincil anlamı ile, ba'nın birinci anlamı ile, fi'nin birinci anlamı de da. Ama B harfi üç anlamda da gelebiliyor. Birincisi ile, ikincisi E A, üçüncüsü D da. Burada E A anlamına gelmiş. Allah'a sığınıyorum. Min. Bu da harfi cer. Min, den, dan anlamı taşıyor. Mine şeytan, şeytandan, erracim kovulmuş. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum. Tabi e, bu harfi cerler sonunu kesra yapıyor. Billahi kesra yapmış. Neşşeytani. Sonraki kelimeyi de etkilemiş. Şey, neşşeytanirracimi. Bu da kesra almış. Harfi cerler kesra yapar. Kelimenin sonunu kesra yapar. Bir diğer adıyla mecrur yapar. Mecrur daha genel kapsamlı bir ifade. Onu sonra öğrenebiliriz. Besmele yazayım. Besmele yazmadım. Şuraya yazayım. Yine B harfi ceriyle başlıyoruz. Sin ve mim. Yine B harfi ceri kesra yapıyor. Elif, lam takısı ve lam, H harfi. Şedde oluyor. Uzatma. Bismillahi. Yine el takısı bakın. El takısı geldi. El takısından sonra Ra harfi, Er-Rahmani. Burada dikkat edin. Ma'ya üzerine bir çizgi koyuyoruz. Uzatma oluyor. Şöyle yapmıyoruz. Elifle uzatma yapmıyoruz. Bu yanlış bir yazım şekli. Böyle yapıyoruz. Er-Rahmani, Er-Rahim. E, iki nokta koymak yerine bir çizgi çiziyorum. Bismillahirrahmanirrahim de bu şekilde yazılıyor. Anlamına gelirsek, Bismi adıyla. Bakın burada ba harfi ceri ile anlamı katmış.
Birincil manası B harfinin iledir. Bismi adıyla. Bismillahi Allah'ın adıyla. Errahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Aşağı inelim. Elhamdülillahi. Burada yine başta lam harfi ceri vardır. Sonunu ne yapmış? Kesra yapmış. E, lam harfi ceri için anlamı katıyor. Elhamdu. Bakın yine hamd'dan önce el takısı gelmiş. El takısı e, belirli yapar. Bir ismi belirli yapar. Yani İngilizce'deki the da aynıdır. Elif lamı kaldır. İngilizce'deki e ve n buna eşittir. Bu el takısı, bu da el takısız olanıdır. İngilizce'deki karşılaştırma. Elhamdu, hamd, lillahi Allah içindir. Daha güzel bir tercüme istersek elhamdu, hamd Allah'adır. Daha da daha da güzel bir tercüme istersek hamd Allah'a olsun demek daha uygundur. Veya Allah'a hamd olsun. En doğru tercüme budur. Şimdi yazalım. El takısı koyduk. Elhamdu. Bakın el takısı geldiğinde tenvin asla alamaz. Damme koyduk. Tenvin şu şekilde tenvin yapmadık. Neden? El takısı var çünkü. Tenvin olmaz el takısı varsa. Elhamdu lillahi de bu şekilde yazılır. Bismillahi onu yazdık zaten. Allah'ın adıyla demek. İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz. Fatiha suresinden bir alıntı. Yazalım. Aşağıda hemze. İyyâke sığmadı, aşağı yazacağım. İyyâke na'budu. İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz. Bunu sileceğim.
Esselamu aleyküm. İlk önce e, en çok kullandığımız selamun aleykümdür. Esselamu aleyküm fazla kullanmıyoruz Türkler olarak. İlk önce onu yazayım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bakın burada es, e, selamun tenvin almış. Eğer başına el takısı getirseydik ne olurdu? Getirelim. Bu sefer tenvin silinir, yerine damme gelirdi. Esselamu aleykum şeklinde okuruz. El takısını kaldırırsak selamun aleykum olur. El takısı gelirse esselamu aleykum olur. Yine anlamı selam sizin üzerinize olsun. Nasıl cevap veririz? Esselamu aleyküme ve aley ve aleykumus selam diye geçeriz. Yine damme ile geçiyoruz. Ve aleykumus selam. Ve aleykumus selam. Selamun aleyküm'e cevap ise e, selamun aleykum şeklinde olur. Aleyküm selam, pardon. Aleyküm selam. E, Esselamu aleyküm'e cevap ve aleykumus selam. E, Esselamu aleyküm, selam sizin üzerinize olsun ve burada D D anlamı katıyor. <coughs> Ve aleykumusselamu, selam sizin de üzerinize olsun. O D da vav anlamı veriyor. Bunu yazdık. Şuraya gelelim.
La ilahe illallah yazalım. La. Bunu şöyle yazmıyoruz. Şu şekilde yazmıyoruz. Bu yanlış bir yazım. Lam harfi yazıyoruz ve uzatma koyuyoruz. La ilahe. Lamın üzerine şöyle bir uzatma işareti koyuyoruz. La ilahe illallah ise şöyle yazılıyor. Yine hemze ile birlikte. La illallah. Elif, lam takısı ve lam illallah. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Burada la ve illa kalıbı vardır. Bunu sonraki derslerimizde işleyebiliriz. Şimdi girmeyeceğim. Ama bu kalıbı bilmeniz gerekiyor. La ve illa kalıbı. Leyletul kadri hayrun min elfi şehrin. Kadir Suresi'den bir ayet. Ee, Leyletul Kadri. Leyletu bunu biliyorsunuz zaten, geçmişti. Gece demek. Kadri, Kadir demek. Kadir gecesi. Burada bir isim tamlaması var. Leyletul Kadri. <coughs> Pardon. Orayı yazalım. Leyletul damme koyuyoruz. Elim elif lam takısı ve kadri. İsim tamlaması bu. İsim tamlamasında e, şu muzaftır, şu ise muzafın ileyh. Muzafta başına el takısı almaz ve tenvin de almaz. Bakın damme almış. Tenvin almaz. Muzaf başına el takısı almaz ve son harfinde tenvin de almaz. Damme almış bakın. Muzafın ileyh ise son harekesi kesra olur. Daha genel, genel kapsamlı bir şekilde söylersek mecrur olur.
Ee, bir örnek daha verelim. Rabbetul Beyti. Rabbetul Rabbetul Beyti. Bakın başında elif lam takısı yok muzafta ve tenvin almamış, mu, e, damme almış. E, muzafın ileyhde ise burada el kadri olduğu gibi, orada olduğu gibi elif lam takısı almış ve yine tenvin almaz. Neden? Elif lam takısı gelmiş çünkü. Elif lam takısı gelirse tenvin almaz. Ve muzafın ileyh olduğu için de kesre almış. Daha genel kapsamlı söylersek mecrur olmuş. Şöyle de yazabiliriz bunu. Ee, bu arada anlamı ev hanımı demektir. Rabbetul beyti. Rabbetu beytin şeklinde de yazabiliriz. Rabbetu damme işareti Rabbetu beytin. Bakın bu sefer e, tenvin almış. Çünkü muzafın ileyh tenvin almış. Çünkü başında elif lam takısı yok. Bu şekilde de yazılabilir. Anlamı yine aynı. Ev hanımı demek. Yine muzaf ve muzafın ileyh yine isim tamlamasıdır. Ee, yine muzaf tenvin almaz. Asla tenvin almaz. Ne almış? Damme almış. Ama muzafın ileyh e, tenvin alabiliyor. Eğer elif lam takısı yoksa. Şimdi Leyletül Kadri, Kadir Gecesi demek. İzafet yani isim tamlaması vardır burada. Hayrun ismu tafdili, ismi tafdildir. Yani en hayırlı, daha hayırlı veya hayırlı demez isek iyi anlamda vardır. En iyi, daha iyi anlamda taşır. Şerrun zıttı ise şerrundur. Yazalım. Şerrun. Şerrun e, daha kötü veya en kötü anlamını taşır. İsmi tafdildir yine.
Leyletül Kadir, Kadir Gecesi daha hayırlıdır. Neden? Min, dendan harfi. Elf bin demek, şehr ay demek. Min elfi şehrin. Bin ay, min eklersek dan den, min dan den anlamı katıyor. Bin aydan daha hayırlıdır. Hayrun daha hayırlıdır. Leyletül Kadir, Kadir Gecesi. Kadir Gecesi bin, bin şu elf bindir. Bin anlamı taşıyor. Leyletül Kadir, Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır anlamını veriyor.